Tekrar merhabalar. Şimdi en son anlattığımız kısımda login'den kullanıcının girdiği e-mail'i alıp use state, use context yardımıyla biz add to do komponentine ileteceğiz ki to do'larımız e-mail ile ilişkili olsun. Peki, buraya kadar her şey tamam. Şimdi bunu nasıl yapacağız? İlk önce bir kere ben use context kullanacağım için bunu import etmem lazım. Evet, use context buradan. Şimdi use context'i import ediyorum. Use context'i. Ama bazı şeyleri değiştirmem lazım. Birincisi bir oluşturduğumuz context'i de bir import edelim de. User context'i. Çünkü oradaki bilgileri sarıp sarmaladık biz. Context. User context. Şimdi user context'i de aldık. Şimdi şunu yapmamız gerekiyor. Diyeceğiz ki adama. Şimdi e-mail'i ben burada hani normal şartlar altında user info'nun içerisinde oluşturuyordum. Ve user info değiştiriyordu. Ama ben e-mail'i artık yukarıdan alıyorum. O yüzden buradaki state'i bir değiştirmem gerekiyor. Şöyle yapmam gerekiyor. Şöyle bir state'i, evet, state şu an sadece boşluk olsun. Şimdi state'in şeyi var. Artık state'in içinde bir password vardı, bir e-mail vardı. Ben bir kere şu password kısmını bir değiştir. Bu sadece password özel olacak artık. Çünkü zaten ben e-mail'i use context yardımıyla değiştireceğim. Şimdi bunu da set password diyelim. Ve password'umuz ilk başlangıçta boş. Evet. Tamam. Şimdi ben password'u değiştirebilecek fonksiyonu şey yazmam lazım. Özel yazmam lazım. Şuraya geliyorum arkadaşlar. Evet. Bakalım nerede yanlış var. Bakalım var mı? Şunu bir silelim. Evet. Evet, bunu böyle bir sildik. Event'i aldık. Set password yapıyoruz arkadaşlar. Set password. Bundan sonra sadece event'in içine yazılan şey olacak. Event target, pardon. <clears throat> Burayı değiştirdim. Set password artık password kısmına yazılan event olacak. Şimdi user info'lar kayıtlı değil diyor. Doğru, artık değiştirdik. Bu password'u alıyorum. Geliyorum şurada user info diyor. Evet, şurada sadece password diyorum. Başka handle change, artık handle change adı değil de adı mesela handle change password olsun. Password olsun. Çünkü sadece buna özel. Aynı zamanda e-mail'i de değiştireceğiz. Çünkü e-mail'in şeyini de aldık.
Handle change password'u aldık. Tamam. Şimdi arkadaşlar, şu user info kısımlarını birazdan sileceğim. User info'nun artık bizim için geçerli olmadığını burada da değiştireceğim. Şimdi yapmam gereken e-mail'in, yani e-mail biraz önce hani şey yapmıştım, import etmeye çalışıyorum. Bu e-mail'i nasıl kullanacağım? Arkadaşlar, buraya dikkat etmenizi istiyorum. Value'nun içerisine yazdığımız nerede? Evet. Bunları object destructure metoduyla ben bir dışarı çıkaracağım. Login'e geliyoruz. Object destructure metoduyla ben bunu email ve set email olarak dışarı çıkartıyorum. Belki de eşitliğin diğer tarafında ne var? Eşitliğin diğer tarafında şu var. Biz use context'i kullanacağız. Bu hook. Use context, use state gibi. Bakın, aynı mantıkla yazıyor. Use hook. Peki biz bu use context'te neyi use edeceğiz? Neyi kullanacağız? Biraz önce oluşturduğumuz user context'i. User context'i. Şimdi user context'in içerisindeki email var, set email var. Tamam. Burası hani olması gerektiği gibi. Peki biz neler değiştireceğiz burada? Şimdi user info kısmı var. Gördüğünüz gibi şöyle artık user infolarımız değişecek. Böyle user info password olmayacak. Şöyle direkt şöyle yapalım. E-mail'e de sadece e-mail yapalım. Şimdi bu adam e-mail'i biz e-mail'i aldık ama bu e-mail'i aynı zamanda set email yapmamız lazım. Hani şeyle set password'u nasıl değiştiriyorsak e-mail'i de aynı şekilde değiştirmemiz gerekiyor. Bunun için de e-mail'in de değişeceği, bunu biz değişkene atacağımız bir fonksiyonu da yazmamız gerekiyor. Evet, login'deyiz. Tamam. Bunu aldık. Şöyle değiştireceğimiz yerler var. User info'yu şöyle bir alalım. Evet. Tamam. User info validate. Tamam, submit edeceğiz. Handle change. E-mail'imizi de bir handle change edelim. Nerede? Şuraya yazalım. Const handle change email bir event olacak. Bu event'i şey yapacağız, alacağız. Event, event, evet. Bu event'te şuradaki çağırdığımız set email artık bundan sonra uygulamamızın her yerinde buraya yazdığımız event'in içerisindeki target metodunda value'ye yazdığımız artık şey olacak, kısım olacak. Şimdi ben bu handle change email'i alıyorum.
Handle change email kısmına da buraya yazıyorum. Şimdi burada tamam. Burada gördüğünüz artık şeyler var. Nasıl diyeyim? User info'lar var. O user info'larda sadece şu hani validate kısmında geçerli. User info olarak da şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Yani şöyle yapalım. User info diye bir hani object oluşturalım. Const. Çünkü hata vermesin daha fazla. Const user info eşittir. Neye eşit? Bir e-mail olacak içinde. Bir e-mail olacak. Ve bir de şöyle olsun. Bakalım. Şurada user olarak yazıyoruz. Neyse, şöyle yapalım. Evet. Şöyle yapalım. E-mail yazalım, bir de password yazalım şuraya. Password, tamam. User info'yu oluşturduk. Ondan sonra validate'in içerisinde user info'yu yolluyoruz. User info email geçerli değilse kontrol ediyor. Password geçerli değilse kontrol ediyor. Her şey kuralına uyuyorsa da return olarak true dönüyor burası. Ondan sonra validate kısmında ise gördüğünüz gibi validate'den true gelirse user diye bir değişken oluşturuyor. User info'nun e-mailini e-mail olarak, password'unu da password olarak bu şekilde yolluyor. Şimdi zaten hani şurada çok bir değişiklik yapmadık. Şu an zaten oldu hani bizim fonksiyonumuz. Şu an bir hata vermiyor. Bizim bu hani e-maili şurada login'e bir gelirsek e-mail'de aldığımız artık bu e-mail adresini biz istersek add to do kısmında kullanabiliyoruz. Add to do. To do. Evet, add to do değil miydi linki? Bakıyorum şöyle bir. Add to do. Tamam. Ben bunu app.js küçük, evet, burada add to do. Ha, login, tamam. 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 Buraya alıyoruz. Şimdi burada değişen e-mail var. Biliyorsunuz burada değişen bir e-mail var. Bu e-maili benim bir şekilde bu to do sayfasına aktarmam gerekiyor. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Login'de yapacağımız işlerden biri de React Router DOM'da oluşan bir React Router DOM'un bize sağladığı Use History diye bir şey var. Use History. Evet. Use History'de yapacağımız şey burada İlk önce bunu burada oluşan bir history adında bir değişiklik oluşacağız ve bu fonksiyonu bir çalışacağız. Use history fonksiyonun kullanımı bu şekilde. Bunu çağırdıktan sonra arkadaşlar history'yi diyeceğiz ki abi sen her şeyi yaptın, her şey kuralına uydu falan filan. Tamam, cevap da geldi bana. O zaman ben şunu diyorum. History dot push metoduyla bundan sonra adam her şey okey değilse hiç bekleme abi. Bu adamı add to do şeyini route'una yolla. Add to do route'una yolla. Peki bunun add to do route'una hani yollamamız gerekiyor. Burada şu an her şey tamam. Add to do route'undan bu bilgileri alacağız biz arkadaşlar. Login olacağız birazdan. Bir sonraki videoda. Login olacağız. Add to do'ya direkt geçecek. Add to do'dan biz loginde yazdığımız e-maili alacağız. To do'muzu da ekleyeceğiz ve geri plana göndereceğiz. Onu da bir sonraki derste yapalım. Bu ders daha fazla uzamasın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.